Hoş bulduk Recep Bey. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Koza T V, Ekin Türk T V, Kanal on beş ve Kanal elli sekiz ortak canlı yayın platformuyla karşınızdayız. Yarın yapılacak olan Uluslararası Şehit Muhsin Yazıcıoğlu Karakucak Güreşleri'nin hem tanıtım lansmanı hem de Sivas'ımızda yapılan sportif, sanatsal ve projeleri sizler için değerli başkanımız burada ifade edecek. Tekrar hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Hoş bulduk.
Yarın yapılacak olan Şehit Muhsin Yazıcıoğlu Karakucak Güreşleri özelinde duygunuzu alabilir miyiz? Buyurun efendim.
Ben öncelikle şehit liderimizi rahmetle anmak istiyorum. Ee, geçen sene Uluslararası Muhsin Yazıcıoğlu Karakucak Güreşlerini gerçekleştirmiştik. Bu sene de gerçekleştireceğiz. Dünyanın dört bir yanından güreşçileri şehrimize misafir edeceğiz. Geçen sene uluslararası bir boyuta taşıdık güreşi. Bir önceki yılda arkadaşlarımız gerçekleştirmişlerdi ama ulusal bir boyuttaydı. Şimdi bu güreşlerle birlikte inşallah beş yüzün üzerinde güreşçi e, Sivas'ımıza gelecekler. Muhsin Yazıcıoğlu spor tesislerinde inşallah Karakucak güreşlerimizi yarın on iki itibariyle başlatacağız. Tabii Muhsin Başkanımız şehrimiz için en önemli değerlerden birisi. Kendisi aynı zamanda bir dönem güreş de yapıyor.
Bir numaralı fotoğrafımız var. Değerli yönetmenim, onu ekranlara getirirsek sevineceğim. Buyurun efendim.
Evet. Biz hem şehrimizin en önemli değerlerinden hem de aynı zamanda bir e, güreşçi olan Muhsin Başkanımızın adına böyle bir organizasyon yapmaktan Sivas Belediyesi olarak büyük mutluluk ve gurur duyuyoruz Recep Bey.
Evet, ben e, Sayın Mustafa Destici, değerli Genel Başkanımızla da yapmış olduğum röportajda bu yıl e, Samsun Salıpazarı güreşlerinde e, muhterem kardeşleri de e, Karate Federasyonu As Başkanı abimin güreş yaptığında sana söyleyeyim dedi off the record. Dolayısıyla hakikaten geleneklerine bağlı, sıkı sıkıya bağlı, pehlivanlık e, düsturu içerisinde ete kemiğe bürünmüş bir Şehit Muhsin Yazıcıoğlu ve devamında Sayın Destici Başkanımız ve siz de bu minvalde hem geleneksel tüm branşları destekliyor, omuzluyorsunuz ve güreşte tabii ki ayrı bir noktada kemerde, ekranlarda, e, fotoğrafta sanırım ekranlara gelecek. E, bir e, yani bu noktada bakıldığında belediyecilikte başkanlarımız güreşi geleneksel manada da birçok branşları hep destekleyen bir anlayış söz konusu. Siz de bu noktada çok büyük destek veriyorsunuz.
Şimdi birincisi Sivas denildiği zaman ve spor denildiği zaman ilk akla gelen Karakucak güreşleri ve güreş sporu. Şimdi Ahmet Ayık tüm dünya tanıyor. Hamza Yerlikaya'dır, Taha Akgül'dür, Sebahattin Öztürk'tür. Gerçekten bu topraklar birçok güreşçi yetiştirmiş ve bu güreşçiler gittikleri zaman hem Avrupa hem dünya hem olimpiyatlarda ülkemizi en iyi şekilde temsil etmişler ve ay yıldızı al bayrağımızı hep göklere çektirmişler. Bu yüzden dolayı da biz gerçekten gururluyuz. Tabii güreş bizim için de en öncelikli alanlardan birisini oluşturuyor. Çünkü şunu çok iyi biliyoruz. Yani bir yerde bir spor geliştiyse burada hem kültür vardır, Hem tarih vardır bununla ilgili. En önemlisi de coğrafya ve gen yapılarına kadar buna uygundur.
Türk'ün genç sporu deniyor atatürk güreş için.
Tabii ki şu an Sivas'ın da biz insanlarımızın, hatta bazı belli bölgeler, yöreler var. Buralar fabrika gibi güreşçi yetiştiriyorlar. Şimdi dolayısıyla bizim bunu koruyup gözetmemiz ve sahip çıkmamız gerekiyor. Sivas Belediyesi olarak da geçen sene otuz bir Mart'ta görevi devraldığımız ilk günden itibaren güreşle ilgili sözümüz vardı. Hemen güreş kulübümüzü kurduk. Hatta başına da spor müdürümüzle Avrupa ve Dünya şampiyonumuz Arif Kama'yı getirdik. Güreşte hemen çok hızlı aksiyon aldık. İlk olarak geçen sene uluslararası Muhsin Yazıcıoğlu Güreş Festivali'ni gerçekleştirdik. Daha sonra bu sene bunu daha da yüksek katılımlarla devam ettiriyoruz. Ve çok sayıda sporcuyu bünyemize aldık. Bunları çok iyi hocalarımız yetiştiriyorlar. Sebahattin Öztürk'tür, Mehmet Oğuzmuş'tur, işte Zafer Taşbilek'tir. Bunlar şu an öğrencilerimizi yetiştiriyorlar. Ve hatta geçenlerde yetişkinlerde Türkiye şampiyonasında iki tane sporcumuz Muhammed Karavuş ve Okan Tahtacı, onlar birinci oldular.
Okan Tat.
Şu an milli takıma girdiler. İnşallah ülkemizi en iyi şekilde temsil edecekler. Bize Avrupa'da, dünyada, olimpiyatlarda inşallah çok sayıda madalya getirecekler. Biz de bunu yaparsak, ay yıldız ay bayrağımızda inşallah göklere çektir, çektirirlerse biz de bundan mutluluk duyacağız.
İnşallah değerli güreş severler, yaklaşık on gün sonra da Dünya Şampiyonası başlayacak. Sivas'ın öz ve öz evlatları inşallah Muhammed Karavuş elli yedi kilogram siklette ay yıldızlı mayomuzu giyecek ve hem ülkemizi hem de Sivas'ımızı orada ter dökecek. İnşallah şampiyonlukları da anlatıp aktarırız.
İnşallah.
Değerli yönetmenim, bir numara fotoğrafımız ekranlara gelirse sevinirim. Ee, onun ismini atfen yapılmakta e, Sivas'ta Karakucak güreşleri. Evet, şu anda da ekranlara geldi.
Evet.
E, güreşmiş gerçekten e, cesur yürekli, e, bu ülke için, vatanı için, milleti için gözünü budaktan sakınmayan yiğit Şehit Muhsin Yazıcıoğlu ismini atfen yapılması ülke nezdinde çok büyük takdir gördü Sayın Başkanım.
Kesinlikle.
Bunu e, proje noktasında siz destekleyeceğinizi ifade ettiniz ve çok güçlü bir manada destekliyorsunuz. Bunun yansımalarını e, geldi mi? Geçen yıl özellikle çok güçlü, görkemli yaptınız çünkü.
Şimdi geçen sene Sayın Genel Başkanımız katılmıştı. Ee, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Başkan katılmıştı. Keçiören Belediye Başkanı, işte çok sayıda siyasetçi, Taha Akgül, Federasyon Başkanımız hepsi katılmışlardı. Gerçekten coşkulu bir şekilde gerçekleşti. Ve ben özellikle Sivas'ta çok sayıda yaşı, yaş ortalaması elli beşin üzerinde olan büyüklerimizden çok olumlu dönütler aldım. Herkes dedi ki başkanım, yani o güreş e, festivali gerçekten çok hoşumuza gitti. Biz gerçekten geldik, zevkle izledik. Çünkü Sivas'ta hemen hemen herkesin hayatında bir güreş var. Şimdi köylere gidiyoruz, ilçelere gidiyoruz, mutlaka bir güreş festivali yapılıyor, turnuvalar yapılıyor, yarışmalar yapılıyor.
Herkes illa bir güreşin bir ucundan tutmuş. Hatta geçenlerde Arif Kaman e, müdürümün adına, şampiyonumuz adına bir festival yapıldı.
Evet.
O bölgede özellikle çocuklarda da çok büyük ilgi var. Geçen sene gitmiştim. Çocuklara da Sivas Belediyesi olarak pırpıt dağıttık. Çocuklar da çok mutlu oldular. Belki o çocuklardan Taha Güler yetişecek, Hamza Yerlikayalar, Ahmet Ayıklar yetişecek. Biz de buna küçük de olsa bir vesile olmuş olacak inşallah.
Küçük değil başkanım. Siz mütevazi ortaya koyuyorsunuz ama değerli güreş severler, e, Cumhuriyet tarihinin ilk kez e, Minikler Türkiye Şampiyonası düzenlendi ve altı bin güreşçi Sivas'ta burada kol bağlayıp güreş tuttular.
Evet.
Orada da e, Sayın Başkanımız bu federasyon kanadında biz e, şöyle oturup protokolü izleyelim demedi. Bizzat gelen tüm konuklara misafirperverlik noktasında lojistik desteği de ortaya koydu. Kalacak yerleri keza orada altı bin güreş, güreşçi ve tüm konuklara arka planda e, yiyecek ikramlarına bulundu. Yani sadece oturup izleyelim değil, güreş olunca her noktada varsınız ve ayrıca işitme engelliler e, Türkiye Şampiyonası'nda da burada çok güzel omuz verdiniz.
Tabii ki. Şimdi e, Dursun Başkanımız bizim kardeşimiz.
Dursun Gözel, evet.
Taha Başkanım bizim kardeşimiz, şampiyonumuz. Şehrimizin değerleri, onlara da sahip çıkmak lazım. Sivas'ı belirlemişler, gelmişler. Bizim de onlara ev sahipliği yapmamız gerekiyordu. Elimizden gelen her türlü desteği veriyoruz. Hatta sadece kendi hemşerilerimize değil, federasyon başkanlarına, diğer federasyon başkanlarımıza yani Sivas'ta bir organizasyon yaptıkları zaman geliyoruz. Her türlü desteği elimizden geldiği ölçüde destek sağlıyoruz.
O zaman bu minvalde sorum şöyle olsun Sayın Başkanım. Sadece güreş özelinde evet konuşacağız belki ama siz e, birçok sportif anlamda da ulusal olarak ev sahipliği yapıyorsunuz. Türkiye Okçuluk Şampiyonası yapıldı yine güreş sahamızda orada.
Tabii. Evet.
E, diğer e, geleneksel ve diğer sportif e, projelerde de ev sahipliği yapma noktasında buyurun, bunu da bu yıl içerisinde olacak mı ya da önümüzdeki yıl?
Şimdi ben size şunu söyleyeyim. Geçen sene de olmuştu, bu sene de oldu. Mesela geleneksel okçuluk ve işte modern okçuluk, ikisine de her türlü gel arkadaşlarımıza destek sunduk. Elimizden gelen dediğim gibi ev sahipliğini gerçekleştiriyoruz. Bir de biz şunu yaptık. Sivas Belediyespor olarak kulüp sayımızı çok arttırdık. Aslında Belediyespor biz ilk geldiğimizde çok pasif bir durumdaydı. Futbolu canlandırdık. Şu an futbolda iyi bir noktadayız. İşte tekvandodur, karatedir, geleneksel okçuluktur, işte judodur. Bunların yanında işte basketboldur, voleyboldur, handboldur. Bunun gibi birçok branşta şu an öğrencileri yetiştiriyoruz. Öğrencilerimiz de gerçekten çok güzel başarılara imza atıyorlar. Biz o sporcularımıza da mutluluk duyuyoruz.
on beş branş, on beş branş.
on beş branşa çıkarttık.
bin beş yüz üzerinde lisanslı.
dokuzdu. Tabii dokuzdu on beşe çıkarttık. bin beş yüz üzerinde şu an sporcumuz var.
Yani ben sporu şu açıdan da çok önemsiyorum. Şimdi gençler geliyorlar. Hem bedenen hem zihnen gelişiyorlar. Bir de aslında kendilerini sosyal bir ortam içerisinde bulunuyorlar. Bir de şu var Recep Bey, bakın son yıllarda Türkiye'de zaman zaman ulusal basında da gündeme geliyor. Uyuşturucu olaylar çok artmaya başladı.
Evet.
Gençlerimizi çok doğru yönlendirmemiz lazım. Enerjilerini atacakları alanlara yönlendirmemiz lazım. Hatta geçenlerde biz büyük bir organizasyon yaptık Sivas'ta. Drift alanı açtık.
Heh.
Çok sayıda drift sporcusunu şehrimize misafir ettik.
Misafir ettiniz.
Geldiler. İnanır mısınız, bir karnaval havasında, bir festival havasında Türkiye'nin dört bir tarafından driftçiler gösteri yaptılar. otuz binin üzerinde Sivaslı hemşerimiz geldiler, o driftleri izlediler. Bakın o gençlerin de enerjisini atması lazım. Ve şunu söyledim. Bunlar içerisinde çok iyi tasarımcılar çıkacak, belki çok iyi motor ustaları çıkacak, çok iyi sürücüler çıkacak. Şimdi önümüzdeki günlerde biz aslında e, İHA ve model uçak konusunda da çok büyük bir organizasyon ev sahipliği yapacağız. altı Eylül tarihinde tabii Şehit e, Cengiz Topel adına model uçak ve İHA pisti yaptık.
Ha, tarihini soracaktım. Harika başkanım. O zaman yakın zaman Sayın Başkanım, yani Eylül.
altı Eylül'de açacağız.
Yani üç dört gün sonra. Yani.
Tabii dört gün sonra tüm Sivaslı hemşerilerimiz İHA ve model uçak gösterisi yapacağız. Bunu da dört Eylül programlarına denk getirdik. Sivas Valiliğimizle birlikte, Bilim ve Teknoloji Üniversitesi ile birlikte böyle bir organizasyon ev sahipliği yapacağız. Şimdi ben daha önce üniversitede hocaydım.
Evet.
Ondan öncesinde de e, Üstün Yetenekliler Okulu'nda görev yapıyordum. Şimdi oradaki çocukların ben yeteneklerini biliyordum. Mesela İHA yapıyorlar, işte drone yapıyorlar, model uçak yapıyorlar ama uçacakları alan yok. Seçim vaatlerinden biriydi pist yapma sözü. Gelir gelmez de hemen drift alanını yaptık. Drift alanından sonra da model uçak ve İHA pistini yaptık.
Kalıcı olarak. Harika.
Çok büyük bir pist yaptık.
Harika.
Hatta size şunu söyleyeyim. Bayraktar grubunun e, normal İHA'larının inip kalkabilecekleri bir pist yaptık.
Kalıcı.
İstedik ki yani üniversitedeki öğrencilerimiz, e, lisede eğitim alan, ortaokulda eğitim alan, işte e, model uçak yapan ya da İHA yapan, drone yapan çocuklarımız gelsinler, bunları uçursunlar.
İstifadesinde burada. Eğitimlerini yapsınlar. Evet.
Bir de şöyle yaptık. Alanın uçuş izinleri de alındı Bilim Teknoloji Üniversitesi tarafından. Dolayısıyla serbest uçuş bölgesi de oluşturmuş olduk.
Tam kurumsal bir işleyişi tıkır tıkır işlettik.
Tamamen, tamamen.
Evet. Harika.
Yani bunların hepsi aslında birer spor alanını oluşturuyor. Bir yandan sosyal alanlar, bir yandan spor, bir yandan teknoloji.
Evet, e, mesajlar geliyor ama ben e, değerli yönetmenime rica edeceğim. üç numaralı görseliniz var, onu hazırlasın. E, Sivaslı gençlerimizin sağlıklı ve cesur birey olma noktasında sportif alanlarda yapılan projeleri, amatör branşların desteklenmesi, kulüpsel anlamda da lisanslı sporcularımızın çoğalması, işte Sayın Başkanımız AdemUzun bir ebeveyn gibi sağlıklı Sivaslı gençlerimizin yetiştirme noktasında hakikaten çok ciddi projelerini ortaya koyuyor. üç numara görselimiz ekranlara gelsin. Güreş severimiz mesaj yollamış, bir spor severimiz. Sivas Spor'a da destek veriyor. Onu konuşmayacak mısınız? Tabii konuşacağız. Ekrana getirdim değerli yönetmenim.
Şimdi evet, Sivas
Ee, bu arada hemen Sivas e, Spor'a sahip çıktınız. Forma sponsoru Özbelsan A Ş olarak.
tabii ki. Sivas Spor'a belediye tarihinde belki de en büyük desteklerden birisini sağladık. Hem göğüs reklamını aldık, hem isim sponsorluğunu, e, isim hakkını şu an itibariyle Sivas Belediye'mize ait en büyük şirketlerden birisi olan, hatta şehrimizin de en büyük şirketi Özbelsan A Ş tarafından aldık. Bu senede hatta onunla ilgili de kırk milyon T L'lik bir destek sağlamış olduk.
Şu anda ekranlara da geliyor, evet.
Sivas Spor'umuza zaten göz bebeğimiz, her türlü konuda destek veriyoruz. Bizim bu seneki vermiş olduğumuz destek tüm Türkiye'de büyük ses getirdi.
Örnek olması noktasında biz de önemsiyoruz.
Hatta belediye belediyeler anlamında ben mesela çok dönenler oldu diğer illerden.
Evet.
Başkanım tebrik ediyoruz.
Bunu başaralım.
İnşallah diğer belediyeler neye de örnek olur. Çünkü bütün belediyeler hemen hemen hepsinin şirketleri var. Biz Sivas Spor'umuzu seviyoruz. Sivas'ımızın bir değeri olarak görüyoruz. Hatta sloganımız şu oldu. Şehrin en büyük iki değeri bir araya geldi. Özbelsan şehrin en büyük şirketi, Sivas Spor şehrin en büyük markası, en büyük değer.
Ve Sivas, Sivas Spor'umuz.
Bu iki değerde işbirliği yapmış oldu.
Evet, e, yarın değerli güreş severler, Şehit Muhsin Yazıcıoğlu Uluslararası Karakucak Güreşleri saat tam on ikide çift sıfır sıfırda başlayacak inşallah. Başkanımız da açılış konuşmasında orada hazır bulunacaklar. Yalnız bugün de çok özel etkinliklerimiz söz konusu olacak. E, Sayın Başkanımız da sanırım ekranları başında hem Koza T V hem Ekin Türk T V, Kanal elli sekiz ve Kanal on beş canlı yayın ağında e, davet edecektir e, Sivas halkını, e, Sivas hemşehrilerini. Temsili Atatürk Sivas'ın gelişini e, konu alan çok güzel bir koreografi ve orada e, kortej olacak. Onu bir davetiyesi bulunabilirsiniz. Buyurun efendim.
Tabii ki bugün iki Eylül Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Sivas, Erzurum Kongresi'nden sonra şehrimize geldiği gün iki Eylül bin dokuz yüz on dokuz.
Sonra.
Tabii Sivaslılar yüz sekiz gün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü Sivas'ımızda misafir ediyorlar. Cumhuriyet'in temelleri burada atılıyor. Milli mücadelenin tüm planları ve hazırlıkları burada yapılıyor. Rauf Orbay da burada, Kazım Karabekir Paşa da burada. Herkes geliyor, burada yüz sekiz gün boyunca hazırlık yapıyor. Ben öncelikle Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygıyla ve rahmetle anıyorum. Silah arkadaşlarını saygıyla ve rahmetle anıyorum.
dört Eylül bizim için çok ayrı bir yeri vardır. Büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Sivasların bayram günüdür. Aslında Sivasların gerçek Sivasların günü dört Eylül'dür.
Evet, kesinlikle.
Ve dört Eylül haftası aslında Sivasların haftasıdır.
Hazır.
Burada da çok yoğun etkinlikler yapılıyor. Biz aslında Karakucak güreşlerini de bu amaçla yapıyoruz.
Bu minvalde tabii.
Hatta bin dokuz yüz doksan dokuz yılına kadar dört Eylül etkinliklerinde hep güreş olurmuş.
Güreşler orada.
Biz geçen sene ve bu sene bu geleneği tekrar yeniden başlattık.
Öze dönüş diyelim başkanım.
Öze döndük.
Öze dönüş.
Bundan sonra da bu gelenek sürekli devam edecek inşallah.
Var olduğunuz sürece inşallah.
Bugün akşam on sekizde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Sivas'a geldiği gün olan iki Eylül tarihinde bir yürüyüş gerçekleştireceğiz. Ben o yürüyüşe de tüm Sivaslı hemşerilerimizi davet ediyorum.
Evet Sayın Başkanımız, değerli yönetmenim, iki numaralı görselimiz var. Sesli bir şekilde onu hazırlarsanız sevinirim. Sayın Başkanımız öze dönüş noktasında, yerli ve millilik noktasında çok güçlü yelpazede siz çok değerli ekranın başında güreş severlere, spor severlere burada bilgilendirdi. Ayrıca yarın da üç Eylül Çarşamba Mevlid Kandilimiz var Sayın Başkanım.
Evet.
Sayın Başkanımız bu noktada Peygamber Efendimizin doğumuna şereflendirdiği birkaç cümle alırsak sevineceğim. Çünkü bir görsele geleceğiz. Evet.
Evet, üç Eylül'de de çok güzel e, müftülükteki dün arkadaşlarımız gelmişlerdi. Çok güzel programlar düzenlemişler. Biz de belediye olarak elimizden gelen desteği tabii ki veriyoruz.
Harika, her zamanki gibi.
Tabii e, Peygamber Efendimiz sevgililerin en sevgilisi. E, onu da rahmetle anıyoruz. E, ve onunla ilgili de inşallah Paşa Camii'nde akşam bir mevlüt programı olacak. Paşa Camii'ndeki mevlüt programında da tüm hemşehrilerimizi davet ediyoruz. Aynı zamanda da Muhsin Yazıcıoğlu Kültür Merkezi'nde e, Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı çok güzel bir konferans verecek. Bu sene biliyorsunuz aile yılı. Aile yılı temalı bir etkinlik düzenlenecek. O etkinliğe de ben tüm hemşehrilerimizi davet ediyorum.
Evet değerli güreş severler, hakikaten e, kısa bir belki e, HodriMeydan özel programı olacak oldu belki ama e, sosyal, sanatsal, sportif, uhrevi anlamda ne katarsanız evet. Hepsini Sayın Başkanım ifade etti. Görüntümüz hazırsa e, ben onu sesli bir şekilde e, talep edeceğim değerli yönetmenimden. Şimdi ekranlara gelsin. Evet.
Beni eller gibi görme, sen benimsin, ben seninim. Beni eller gibi görme, sen benimsin, ben seninim.
Evet e, Sayın Başkanım, mesajlar geliyor. E, öğretim görevlisiydiniz. Belediye Başkanı'na Sivas halkı e, takdir etti. Çok yoğun bir e, serüven söz konusu, projeler e, birçok e, noktada. Güreş severimiz, spor severimiz mesaj yollamış, yoruluyor mu Sayın Başkan demiş.
Enerjim yüksek. Hep söylüyorum. İrademiz de güçlü diyorum. Emanet gerçekten üzerimize büyük yük. Bunun sorumluluğundayız. İşte aslında hem Sivas halkının bize karşı teveccühü, inancı ve desteği, hem de tabii ki Muhsin Başkan'ın emanetini taşıyor olmak, aslında bütün bunlar bize güç veriyor, enerji veriyor. Ee, biz de şu an arkadaşlarımızla birlikte şehrimizi geliştirmek için, güzelleştirmek için, hizmet kalitesini arttırmak için elimizden gelen bütün mücadeleyi veriyoruz. Hatta şunu söylüyoruz, Sivas'ı önümüzdeki üç yıl içerisinde çok farklı günler bekliyor. Gelişen, büyüyen, güzelleşen bir Sivas'ı herkes görecek diyoruz. En çok önemsediğim proje de Kızılırmak projesi. yedi yüz bin metrekarelik Kızılırmak'ın olduğu bölgede hemen sağ ve sol alanda inşallah Türkiye'de örnek bir proje imza atacağız. Şu an altyapı çalışmalarını gerçekleştiriyoruz. Yollarını açıyoruz. Türkiye'nin en iyi ekiplerinden birisi şu an projeyi hazırlıyor. Proje bittiği zaman Cumhuriyet tarihinde belediyecilik anlamında en büyük projesi olacak.
Büyük proje olur. Allah nasip etsin inşallah.
Ve bu alan içerisinde çok sayıda sportif alan da olacak. Tenis alanları koyduk. Hatta cirit ve jimnastiği koyduk, geleneksel sporlarımız. Bunların yanında güreş alanları koyduk.
Komple spor alanı.
Tabii futboldur, voleyboldur, basketboldur. Bunun gibi birçok alanlar oluşturduk. Yürüyüş alanları oluşturduk.
İnşallah, İnşallah açılışında da biz de Allah ömür verirse orada olmak çok isteriz.
İnşallah, inşallah Recep Bey.
Ee,
Çok örnek, Türkiye'de ses getirecek projenin içerisinde çok güzel etkinlik alanları, sosyal alanlar, sanatsal alanlar, spor alanları oluşturduk. Bu proje bittiği zaman Sivas çok farklı olacak ve Sivas bu projeyle alınacak diyorum ben.
mesaj yollamışlar. Az önceki V T R'de Sayın Başkanımız e, Sivas halkıyla beraber olmaktan mutlu sanki. Hep yani gençlerimizle, engelli vatandaşlarımızla, büyük büyük kasketli amcalarımızla. Mutlu musunuz Sivas halkıyla?
Vatandaşlarımızın ve hemşerilerimizin arasından çıkmıyoruz. Sürekli hemşerilerimiz içindeyiz. Artık vatandaş bana alıştı. Sokakta, çarşıda, pazarda gördüğünde çok şaşırmıyor.
Yani şu an sanki seçimden önce nasıl geziyorsam o şekilde gezer bir hale geldim. Geliyorlar, sıkıntısı olan, derdi olan paylaşıyor. Önerisi olan şehrin gelişimiyle önerisini paylaşıyor. Şu an sahada olan bir belediye başkanıyım ve bunu da
Gönüller, başkanım gönüllerdesiniz. Bunu biz hissediyoruz.
bunu da Sivas halkı her yerde dile getiriyor. Diyor ki oturan bir belediye başkanı değil, ben seçim zamanı söz vermiştim. Oturan bir belediye başkanı olmayacağım demiştim. Sabah sekizde çıkıyoruz arkadaşlarımıza. Mesailer başlıyor. İnanın gece bir mi olur, iki mi olur? Bazen de sabah altıda yedide başlıyoruz arkadaşlarımızla birlikte. Yoğun şekilde sahadayız. Ve en önemlisi şehri toparlıyoruz. Özellikle su konusu şehirlerin şu an en büyük sorunu.
Evet. Ve geleceğin en büyük sorunu olacak.
Hatta geçenlerde işte bakanımız açıklama yaptı. Diyor ki ya bu baraj yapmayla olacak gibi değil. Şehirler altyapılara girsin diye. Diyebilirim ki şu an belki altyapıda en fazla çalışmayı yapan belediye Sivas Belediyesi'dir. Altyapıda çok büyük e, hizmetler yapıyoruz. Yeniliyoruz. Şehrin ana damarlarını değiştiriyoruz. Çok büyük hatlar var, çelik hatlar. Bunları değiştiriyoruz. Yağmur hatlarıdır, kanalizasyonlardır. Bütün bunlar, sorunlar neredeyse buralara dokunuyoruz. İnşallah istiyoruz ki Sivas kayıp kaçak oranı biz geldiğimizde yüzde elli üçtü. Bunu ciddi anlamda aşağı doğru çekeceğiz. İstiyoruz ki tamam barajlar yapılsın ama suyu doğru yönetelim.
Tabii ki çok önemli. Evet.
Yani Sivas Belediyesi üç yıl içerisinde suyu en doğru yöneten belediyelerden birisi olacak.
İnşallah.
Bu konuda da şu an örnek çalışmalar sergiliyoruz.
Evet başkanım, ben bir kez daha ifade etmek isterim. Evet, projeler, tesisler, insanlık adına yapacağınız o tarihi büyük projeler hayata geçecek inşallah. Ancak genç neslin ve halkın gönlüne giremediğiniz noktada o geriden gelenler o şehri yıkıp yeniden dizayn eder. Ama siz gönüllere girmiş olmanız bence en büyük inşa. Ben bunu spontane konuşmak istiyorum. Aslında bugün programımızda hiçbir soruyu biz başkanımıza hazırlayıp vermedik. Tamamen spontane Sayın Başkanımız gönlünden geçenleri ifade etti burada. Sizler de fark etmişsinizdir. Ben bu noktayı çok önemsiyorum. Bundan da memnuniyet duyuyorum. Sizin halkın içerisinde olmanız, gönüllere girmiş olmanız, sosyal, sanatsal ve bir noktada sportif geleneklerine bağlı olma noktanız bizi ayrıca memnun ediyor. Yarınki Şehit Muhsin Yazıcıoğlu güreşlerine güreş severleri Koza T V, Ekin Türk T V, Kanal elli sekiz ve Kanal on beş ortak canlı yayında bir davet edelim başkanım. Buyurun son olarak.
Evet. Sonra ben tekrar teşekkürlerimi sunuyorum Recep Bey bu program için. Tüm hemşerilerime, şu an bizleri izleyen tüm güreş severleri yarın on ikide başlayacak olan Muhsin Yazıcıoğlu Karakucak güreşlerini hem izlemeye Gelecek imkanı olanlar varsa da, özellikle Sivas'ta yaşayanlar da, onları da sahada izlemeye davet ediyorum.
Evet. Ee, orada ikramları da olacak Sayın Başkanımızın.
Evet.
Misafirperverlik noktasında başkanımız onu ihmal etmiyor. Ben bir söz duymuştum. İslami noktada yapabileceğiniz en güçlü, en güzel e, uhrevi e, sevap ikramdır.
Evet.
Sayın Başkanımız bu düsturda zaten bulunuyor. Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok yoğun olmanıza rağmen bize vakit ayırdınız. Yarınki e, organizasyon özelinde ve genel anlamda. Evet değerli güreş severler, canlı yayın konuğumuz e, Sivas'ımızın çalışkan, güler yüzü, e, mütevazi ve geleneklerine sıkı sıkıya bağlı başkanımız Sayın Adem Uzun'du. Koza T V, Ekin Türk T V, Kanal elli sekiz ve Kanal on beş ortak canlı yayını bu ara burada sona erdi. Yarın yine ortak canlı yayın ağıyla Şehit Muhsin Yazıcıoğlu Uluslararası Karakucak Güreşlerinde saat on iki otuz itibariyle ekranları başında olun. Hepinize mutlu günler diliyorum. Allah'a ısmarladık.